Rabbimiz Subhanahu ve Teala temiz kalpler istiyor bizden. Kalplerimizi temiz edelim inşallah. Onun yolunda sabit kadem olalım. Boş işlere kapılmayalım. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri bir Mevlevilik üzerine sohbet açmış da çok güzel bir noktaya dokundu. <laughs> Onu da burada nakledelim. Yahu Mevlana Hazretleri, Mevlana Cadrumi Hazretleri bir yol açtı ki diyor, dünyanın her yerinden kendisine hayranlık duyuluyor. Biz onun memleketlisiyiz Mevlana Cadrumi'nin. Onu en iyi anlayan ve anlatan biz olmamız lazım. Ama dünyanın dört bir köşesinden onu ziyarete gelenler kadar şu Türkiye'nin içinden onu ziyarete giden yok diyor ya. O Hazret kalktığı zaman zikre sema ederdi. Sema etmeye başladığı zaman göklere doğru ruhu çıkar, <laughs> semanın sonuna kadar yere inerdi diyor. Ya döne döne yaptığı zikirde yani. Ruhunu göklere çıkartır, sonra zikrin sonuna kadar halkın içerisine girer, tenezzül ederdi diyor. O dönüş, o dönüşteki ibadet bu. Bugün bir tip insanlar dönüyor, tabiri caizse aynen Şeyh Nazım Kıbrisi'nin tabiri, folklor oyunu da çevirdiler diyor. Semayı. Bir gösteri, gelenlere bir gösteri yapalım diye. Yani bunu daha önce Şeyh Efendi bize çok söyletti de, bizzat onun da bunu <laughs> sohbette zikretmiş olması çok hoş oldu, onun için naklediyorum yani. Folklor oyununa çevirdiler. Bir gösteri gibi nasıl geliyorlar halk oyunları, bizim halk oyunlarımızı çıkıyor, kürsü mü diyorlar artık, o platform mu diyorlar. Çıkıyor platforma, orada dönüyor, halk oyunlarını gösteriyor, aşağıdan da seyrediyorlar. Aynı semayı böyle yaptılar. Mevlana böyle mi döndü? Her şeyin suyu bu şekilde çıkıyor. Ama mesele o ki Allah bize böyle bir harika yolun nispeti bize nasip eylediyse bu yolda sımsıkı, çok sağlam bir şekilde yürümek, sağına soluna takılmamak, milletle, milletin ne halde olduğuna, neye meftun olduğuna bakmadan bu harika ve sağlam yolu yürümek ve de o kutlu peygamberin kalbine kalbini dönüp onun gibi bütün ümmete dua etmek bizim vazifemiz. İnsanlara bakarak, onlara takılarak bu yolda sağlam yürümek olmaz tabii. Hele hele ahir zaman, ahir zaman oldu. Herkes boş işlere daldı, faydasız işlere daldı. Onu da iyi bir şey sandı. Bir de o faydasız işlerde ne oldu? Para da kazanma imkanı doğdu. Daha da onları ne geri alabilirsin ne bir şey. Eskiden mesela oyun oynarlardı. Boş iş derdik. Boştu, para da getirmiyordu. Para götürüyordu sadece. Şimdinin gibi telefonlarda değildi oyunlar veyahut da bilgisayarlarda.
Oh, Atari'ler vardı. Son, son, sonra işte bilgisayar oyunları da başladı ama hep para verip oynanıyordu bu oyunlar. Oynanan, <laughs> oynanan oyundan para da kazanmaya başladı bir tip. Bir böyle yollar da çıktı. Daha ne oradan onu geri alabilirsin de bir şey. Çünkü ona dediği zaman ya bu boş iş. Yok canım ben buradan para kazanıyorum diyor. Helal lokma böyle kazanılmaz. Ve bu boş işler bize bir şey katmıyor.